Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Konumuz Ripple sevgili dostlarım. Bundan 3 gün önce XRP Ripple videosunda attığımız başlık Ripple'da show devam edecek idi. Şöyle bir geldiğimizde 3 gün öncesinden aldığımızda şöyle tepe noktada bıraktığımızda %59.56, %60'lık bir kademe daha yükseldik arkadaşlar. Ama ve lakin şu an baktığımızda Ripple'da bir geri çekilme var. %60 giden Ripple'da %6'lık bir geri çekilme var. İnsanlar panik olmuşlar. Ortalık toz duman. Hocam Ripple ne olacak? Alalım mı? Satalım mı? Kaçalım mı? Ne yapalım diye biz de bu videoda bu konulara değineceğiz. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden yapacağız arkadaşlar. Kendi kararınız. Kendi paranız, kendi kararınız. Canınız ne istiyorsa öyle yapın. Beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Batarsanız da sizden, çıkarsanız da sizden. Siz sordunuz, ben anlatacağım, muhabbet edeceğiz. Muhabbet tadında Ripple konuşacağız kıymetli dostlarım. Öncelikli olarak Ripple buraya kadar neden çıktı arkadaşlar? Şöyle notlarıma da bakıyorum. Birinci neden, en önemli Ripple'ın bu kadar yükselmesinin sebebi Trump'ın seçimi kazanıp ben artık kriptoların da başkanıyım demesi ile bir hareketlilik oldu. İkincisi sevgili dostlar, Ripple'ın baş belası SEC kurumu ve SEC başkanı. Hani kurum ama kurumun içinde yine Ripple'cılar var. Ripple'ı seven, XRP'yi sevenler var. Ama Gary Gensler kurumun başkanı nefret ediyor Ripple'dan. Geldiğinde Trump ilk iş olarak Gary Gensler'ı kovacağını söylemesi arkadaşlar. Ve Trump seçimi kazandı. Gary Gensler'ın kovulması kesinleşti. Ardından acaba bir sürtüşme olur mu? Gary Gensler koltuğu bırakmaz mı? Bilmem ne mi? Olacak mı tartışmalarından Gary Gensler çıktı. Dedi ki 20 Ocak'ta Trump iktidarında ben olmayacağım dedi. O da bir nevi istifa mesajını verdi. Hani kovulacak ya da istifa edecek. Bizim için önemli olan kısım Gary Gensler'ın görevde, yani Ripple'ın, XRP'nin düşmanının görevde olmaması arkadaşlar, bizi ilgilendiren kısmıydı. O da olacak. Öte yandan Ripple'ın başkanı, Ripple'ın şu anki CEO'su Brad Garlinghouse'un sevgili dostlar ADA Coin, Cardano Coin'in CEO'suyla beraber çok yakın dostluklar kurması ve bu dostluklar sayesinde Trump yönetiminin içeride de arkadaşlıklar kurması, onlarla beraber olması ve Trump yönetimindeki kripto danışma konseyinde olabilme ihtimallerinin çok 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 yüksek olması Ripple'ın biraz daha, XRP'nin biraz daha yükselmesine neden oldu.
Daha sonradan geldiğimizde Ripple'ın kendi iç dinamiklerine baktığımız zaman Ripple'ın stabil coin işine de girmesi sevgili dostlar. Stabil coin'in lideri Tether, USDT. İkinci lider arkadaşlar Circle'ın USDC'si. Amerika tarafı özellikle USDC kullanırken Avrupa tarafı, genel dünyanın geri kalanı da USDT Tether'i kullanıyor. Bu tarafa da Ripple'ın yatırım yapması, o taraftaki pastaya ortak olması ki kripto sektöründe asıl para stabil coin tarafında arkadaşlar. Oradan büyük bir rant geliyor. Bu da Ripple'ın bu tarafa girmesiyle birlikte zaten zengin, zaten varlıklı Ripple'ın olan Ripple şirketinin daha da büyüyeceği yönünde beklentilerden dolayı yatırımcıların yatırımlarını Ripple'a kaydırmalarına neden oldu. Ve Ripple uçtu, kaçtı, gitti arkadaşlar. Ripple'ın stabil coin'i RLUSD ismiyle piyasaya çıkacak. Ve şu an acayip derecede hazır böyle bir hype yakalanmışken, hazır böyle bir Ripple rüzgarı varken testlerini de hızlandırdılar. Ve testlerden gelen sonuçlara baktığımızda da oldukça başarılı gidiyor arkadaşlar. Çok yakın zamanda biz Tether gibi, USDT gibi Ripple'ın coin'i ile de stabil coin ile de al-satlar yapabiliriz arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Yani Ripple tarafında olumsuz bir hava yok. Peki niye böyle olduk arkadaşlar? Şöyle bir genel bakalım piyasalara. Piyasalarda bugün genel olarak zaten 2.10'luk bir geri çekilme var. Bir kere piyasa kötü. Tamam, Bitcoin daha az düşmüş. %36 düşmüş. %0.36 düşmüş. Özür diliyorum. Ethereum 0.88 düşmüş. Bunlar Ripple kadar, XRP kadar düşmemişler. Ama o kadar da çıkmamışlardı. Bir haftalıkta Bitcoin %4 giderken %0.45 düşmesi normal. Ethereum haftalıkta %8.80, yani 9 desek buna, 9 giderken 0.9 düşmesi normal. Haftalıkta %88 giden Ripple'ın da %6.6 düşmesi de, geri çekilmesi de, düzeltme yapması da gayet normal olarak görüyorum ben arkadaşlar bu kadar gittikten sonra. Peki hocam düşüş devam eder mi, çıkalım mı? Bakalım biraz daha ayrıntıya. Hacimde bir geri çekilme var. Ripple hacmi geri çekilmiş. %18.50 dolayında. İnsanların ilgisi Ripple'dan uzaklaşıyor biraz biraz. 44 milyar dolara düşmüş hacim. Yahu düşmüş hali 44 milyar dolar. Büyük paralar, deli paralar geziyor. Ripple tarafında 44 milyar dolarlık hacim aslında Ripple'ı yönünü yukarıya çevirmeye de yeter. Sadece dünkü hacim çok fazlaydı. O da birazcık yerine geliyor. Piyasa değerinde 146 milyar dolar olduğunu hatırladıktan sonra gösterge tarafına bakalım. Ne diyorlar?
Göstergelerde göreceli güç endeksi RSI sata dönmüş arkadaşlar. MTA kanal endeksi 20 günlükte sevgili dostlarım sata dönmüş. Momentum güçlü bir hava yakalamıştı. Güçlü bir momentum yakalamıştı. Sata dönmüş arkadaşlar. Ama ve lakin MACD ve nihai osilatör hala al sinyali veriyor. Ne anlıyoruz sayfanın bu tarafından, osilatörlerinden? Kısa vadede bir geri çekilme bekliyoruz. Ama orta uzun vadede Ripple yükselişi devam edecek gibi görünüyor kıymetli dostlarım. Geldik hareketli ortalamalar tarafına. Hareketli ortalamalarda da Hull hareketli ortalama bize daha çok kaldıraçlı işlemlerde kullanırız. Alsatlarda çok kullanırız arkadaşlar. 2.68 itibariyle short'a dönün. Artık yükseliş bitti. Ripple'da bir geri çekilme olacak diyor arkadaşlar. 2.68 itibariyle. Bu 2.69'du dün. Şimdi 2.68'e düşmüş. 2.68'e itibaren yükseliş bitti demek. Yani Ripple'da tekrardan uçacak, kaçacak, tekrardan roketleri açacak, tekrardan %50'ler gidecek, %10 gidecek, %20 gidecek, her neyse. Dönüş sinyali geldi, uçuyoruz, kaçıyoruz diyebilmemiz için şu gün bu tarihte 2.68'in üzerinde günlük kapanışa ihtiyacımız var. Günlükte 2.68'in üzerine atmadan XRP'den, Ripple'dan bir halt olmaz. Yarın bu tarih değişir arkadaşlar. Öbür gün bu tarih değişir. Ondan sonraki günde bu tarih değişir. Adı üzerinde hareketli ortalama. Hareket ediyor arkadaşlar fiyatla beraber. Şimdilik hareketli ortalamamızın geçtiği seviye 2.68. Stop olmaya gerek var mı? Çıkmaya gerek var mı? Yok. Şu an için hacim yeterli. Bir sorun yok. Gelelim grafiğe. Grafikte sevgili dostlar buy sinyalini aldık. 0.50'ler bölgesinden bize dedi ki alabilirsin dedi bize. Alan aldı, almayan alamadı. Daha öncesinde sevgili dostlarım bir hani bu iş biraz sıkıntılı iş. Yani buradan buy sinyali gelir alırsın. Buradan buy sinyali gelir satarsın. Kendini algoritmaya teslim edersin. %13'lük kar eder. Kar edersin. Burada da buy sinyali geldi alırsın arkadaşlar. Tekrar sell sinyali gelene kadar tutarsın. Sell sinyali ne zaman gelecek? Bekleyeceğiz. İşimiz ne? Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hala bir sell sinyali yok.
Ripple'ını sat, çık git, defol, öyle bir şey yok. Sell sinyali gelene kadar tutmaya devam. Peki sell sinyali ne zaman gelir? Biraz da o konulardan bakalım. Şimdi şöyle bir 4 saatlik grafik açtık sevgili dostlar. Ripple'ın yükselişine bakalım. Hatta şuradan açalım 4 saatlik. Sanki daha güzel göreceğiz gibi görünüyor. Ripple sevgili dostlar, al dediğimiz yer burasıydı. Geldi, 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 geldi. Bakınız mumlar son anda büyüdü. Çok uzadı mumlar. Mumların boyu çok çok uzadı. Çok çok mumlar uzadıktan sonra bir backtest yaşıyoruz. Geri çekilme yaşıyoruz. Nereye kadar? Çizgiye kadar arkadaşlar. Ardından tekrar yükseliyoruz, yükseliyoruz, yükseliyoruz. Sonradan birdenbire mumların boyu uzuyor birdenbire. Mumların boyu uzadığı zaman tekrar geri çekiliyoruz. Nereye kadar geri çekiliyoruz? Bir önceki tepeye kadar sevgili dostlar geri çekiliyoruz ve geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Nereye kadar? Çizgiye kadar, sarı çizgiye kadar. Şimdi ne olmasını bekliyoruz? Bakınız şuradaki mesafe 4 gün. Şuradaki mesafe şuradan aldığımızda 6 gün mesafe uzuyor. Şimdi baktığımızda gene geliyor, geliyor, geliyor. Şurada ufak bir yataylık. Geliyor, geliyor. Mumlar burada uzuyor bakın. Ta buradan ta buraya kadar mum geliyor. Tek mum. Ta buraya kadar mum geliyor. Buraya geldiği için de sevgili dostlar bir backtest yaşıyoruz. Nereye kadar? 2.20'lere kadar bir geri çekilme yaşıyoruz ve 2.20'ye geldiğinde derhal tekrar yukarıya doğru döndüğünü görüyoruz. Buraya kadar çıkıyor şurası. Buraya kadar çıkıyor. Şimdi ne bekliyoruz? Şimdi buralarda hareket etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Tıpkı burada olduğu gibi, tıpkı burada olduğu gibi. Nereye kadar gelmesini bekliyoruz? Çizgiye kadar. Bu şekilde yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı tıpkı şuradaki gibi oyalanmasını bekliyoruz. Çizgiye geldiğinde tekrardan yukarıya doğru uçup kaçıp gitmesini bekliyoruz. Düşüncemiz bu. Bu iyi ihtimal arkadaşlar. Tamam mı? Bu iyi ihtimal. Şunu indirelim aşağıya. Tepe noktamız 2.89. Bu bizim iyi ihtimalimiz. Hedef neresi? Peki. Hedef 2.89 hedefinden sonraki bir sonraki hedef 4.66. 4.66'ya gidebilir mi Ripple? Tabii ki de gider. Niye gidemesin? Sonraki hedef 6 dolar 33 sent sevgili dostlar. Buraya gidemez mi? Tabii ki de gidebilir. 6 dolar 33 sent Ripple için hiçbir şeydir arkadaşlar. Buraları yapar. Ancak bu iyi senaryo.
Bir de kötü senaryodan bakalım. Kötü senaryoda yakalanmamak için, kötüye bulaşmamak için arkadaşlar, kötüden uzak kalabilmemiz için yapmamız gereken burada bizim Kıvanç Hoca'nın da kullanmış olduğu bir trailing stop loss indikatörümüz var sevgili dostlar. Bu stop loss trailing indikatörümüz bize şu an için stop seviyesini sevgili dostlar daha önce de vermiş olduğu, şu an bu yeni güncelledi, şurası olarak gösteriyor bize. 2.20'ler gösteriyor arkadaşlar. 2.20'lerin üzerinde kaldığımız müddetçe. O zaman ne diyoruz? 2.20'ye geldiğinde sevgili dostlar bu buradan döner yahu diyoruz. Dönerse alabiliriz. Dönerse ilave yapabiliriz. Ama 2.20'lerin altında bir kapanış görürsek de arkamıza bakmadan kaçacağız. Ripple'da düşüş başlamış demektir. Takip edeceğimiz kutsal yer, kutsal rakam 2.20'ler arkadaşlar. 2.20'lerin altında iki tane 4 saatlik kapanış görürsek stop oluyoruz. Ripple'larımızı satıyoruz. 2.20'nin üzerinde yeşil kaldığımız müddetçe herhangi bir satış yok. 2.20'ye değer yönünü yukarıya çevirir, iki tane de yeşil yaparsa, elimizde de nakit varsa yeni giriş yapabiliriz. Şu an yeni giriş yapalım mı? Hayır, yapmayın arkadaşlar. Şu an yeni giriş, yeni giriş. Hani aniden uçtu gitti. Aniden uçtu gittiğinde eğer ki 2.68'in üzerinde kalırsak bu geceyi, yarın geceyi, herhangi bir geceyi o zaman da gene alabilirsiniz. Düşmesini beklemeden, düşmesine gerek görmeden. Şimdi ne dedi bu adam? Biraz özetleyelim arkadaşlar. Bu adam dedi ki Ripple'da uzun vadede iyidir, güzeldir. Bir geri çekilme Ripple tarafında bekliyoruz. Bu geri çekilme alım fırsatıdır dedi. En azından ben öyle anladım. Haberiniz olsun. Evet canlar, bir hatırlatma yapalım sevgili dostlar. Bu hatırlatmayı MEXC borsası bizden rica etti. Kesinlikle sponsorlu bir şey değildir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ne diyormuş MEXC borsası? Boğa piyasası devam ediyor. Piyasa fırsatlarını yakalamak ister misiniz? Spot alım satım en iyi nerede yapılır? Hemen MEXC'ye katılın gibi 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 sözleri var arkadaşlar. Gelin MEXC'ye diyor bize. Ben de diyorum ki şu an piyasada al-sat komisyon olarak baktığımız zaman en düşük, en az komisyon kesen borsa MEXC borsası arkadaşlar. Ben de işlemlerimi MEXC'de yapıyorum. MEXC borsasına aşağıya link bırakacağım. Videonun hemen açıklamalar kısmına bırakırım. Yorumlar kısmına bırakırım. İlk yoruma sabitlerim arkadaşlar. Orada MEXC borsasına referansımla üyelik oluşturup işlem yapmaya başladığınızda minimum 100 dolarlık bir işlem yaptığınızda size 20 dolar hoş geldiniz ayak bastı bonusu veriliyor. Referansımla geldiğiniz için paranız otomatikman 120 dolar oluyor.
Artı ben de sizi Telegram'daki VIP Telegram grubuna alıyorum. İki tane Telegram grubum var. Bir tanesi herkesin girdiği sohbet muhabbet grubumuz. Bir de VIP grubumuz var. VIP grubuna da MEXC borsasına referansımla üyelik oluşturup portföyünüzü buraya aktarıp işlem yapmaya başladığınızda gelebiliyorsunuz. MEXC'ye geldiğinizde hem düşük komisyon ödüyorsunuz, şu an piyasanın en düşüğü, hem 20 dolar ödül alıyorsunuz, hem de benim VIP grubuma gelmiş oluyorsunuz. Evet canlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Linki aşağıya bırakıyorum. Allah'a ısmarladık.